Engin Polat ve Dilan Polat'ın da aralarında bulunduğu yirmi sekiz sanıklı kara para aklama davasında mahkeme ara kararını açıkladı. Mahkeme, Engin Polat, babası Sezgin Polat ve kardeşi Kürşat Polat ile muhasebecileri Ahmet Gün'ün tahliyesine karar verdi. seksen birincisi düzenlenen Uluslararası Venedik Film Festivali'ne bir marka işbirliğiyle Hadise ve Kerem Bürsin de katıldı. Birlikte gittikleri Venedik'i adeta ateşe veren ikili samimi halleriyle sevenlerini heyecanlandırdı. Hadise ve Kerem Bürsin'in kırmızı halıdaki görüntüleri de sosyal medyada çok konuşuldu. İkilinin enerjileri ve uyumlarına adeta yorum yağdı. Son olarak Zeytin Ağacı filminde rol alan Tuba Büyüküstün'ün oyuncu Akın Akınözü ile partner olacağı öğrenildi. İki oyuncu Mardin'in En Güzel Kızı adlı filmde buluşuyor. Toksik bir ilişkiye hapsolmuş bir çiftin inişli çıkışlı hikayesini anlatacak olan filmin bu yıl sete çıkması planlanıyor. elli beş yaşındaki başarılı televizyoncu Acun Ilıcalı, geçtiğimiz akşam Ayça Çağla Altunkaya ile hayatını birleştirdi. Düğünden sonra devam eden after party'de eğlence tüm hızıyla sürerken Acun Ilıcalı'dan bir itiraf geldi. Ilıcalı eşini mutlu etmek için bu organizasyonu yaptığını anlattı. Ilıcalı, o, küçük bir şey yapalım, on kişi yapalım dedi. Bu sefer insan karşı taraftan talep gelmeyince daha bir yükselir ya, daha güzel olsun, daha güzel olsun, dedim, diyerek tüm gecenin organizasyonunu ve ince düşünülmüş detayları anlattı. Acun Ilıcalı ile yakın arkadaş olan ve daha önce T V sekiz ekranlarında program sunan İbrahim Büyükak, Ilıcalı'nın düğününe eşi Nurdan Büyükak ile birlikte katıldı. Çiftin verdiği kıyafet koduna uyarak siyah renk giyen Nurdan Büyükak, mayo ve etek kombini gibi görünen bir elbise giydi. Düğünden bir kareyi Instagram hesabından yayınlayan Büyükak, denizden mayo ile çıkmış gibi ve bu elbise kendinize yakıştırarak nasıl giydiniz yorumları yapıldı.